Merhaba. Şimdi sizlere mayonez yapımından bahsedeceğim biraz. Malzemelerimiz çok basit. Bir yumurta sarısı, biraz sirke, biraz limon suyu ve çok az bir iki çay kaşığı kadar da hardala ihtiyacımız var. Bunlardan elinizde hardal yoksa kullanmayabilirsiniz. Sirke veya limon suyundan biri olmasa da olabilir evinizdeki malzemelerden. İster zeytinyağı isterseniz ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Genelde ayçiçek yağı kullanılır ama daha lezzetli bir şey için sızma zeytinyağı kullanabilirsiniz ki ben bugün zeytinyağı kullanacağım. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey kullanacağınız bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekir ki mayoneziniz kesilmesin. Mayonez kesilmesinin başka sebepleri de var. Bunlardan da bahsedeceğim. Mayonez bittikten sonra dilediğiniz şekilde baharatlandırabilirsiniz. Sarımsak, acı toz biber, kekik veya dilediğiniz herhangi bir baharatı da kullanabilirsiniz. Şu şekilde başlıyoruz. Bir yumurta sarısına biraz hardal ekliyorum. Ve daha sonrasında yağımı yavaş yavaş dökerek karıştırıyorum. Çırpmamaya özen gösterin. Sadece dökeceğiz ve karıştıracağız. Çırpmak istemiyoruz. İçerisine hava katmak istemiyoruz. Çırpmak da kesilme sebeplerinden bir tanesidir çünkü. Bu şekilde azar azar yağ ekleyerek ve yavaş yavaş karıştırarak mayonezimi oluşturacağım. Gördüğünüz gibi hemen bağlanmaya başladı zaten. Eğer yağ birden eklerseniz muhakkak ki kesilecektir. Çünkü bir anda o yağı yedirmeniz mümkün olmayacak. O yüzden yavaş yavaş ekliyoruz. En son mayoneziniz eğer çok sert olursa, çok sert olduğunu düşünürseniz biraz su ekleyerek karıştırabilirsiniz. O durumda da mayonezinizi birazcık açmış olursunuz. Biraz tuz, biraz karabiber muhakkak en sonunda tadına bakarak kıvamın ve lezzetin kararını verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok zor bir iş değil. Sadece karıştırmak gerekli. Oda sıcaklığında malzemeler gerekli. Biraz dikkatle yapılabilir. Fark ettiyseniz yağı birden boşalttığımız zaman kesilecekmiş gibi oluyor ama evet, mayonez bayağı bir sertleşti. Şimdi için bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi Kıvamı gayet güzel. Biraz daha yağ eklerseniz daha da sertleşecektir. Şimdi yapmamız gereken şey biraz limon suyu, keskinlik katmak için ve yağ lezzetini biraz olsun karşılamak için birazcık sirke. Göreceksiniz mayonez biraz daha yumuşayacak. Çok az tuz ekliyorum. Bu aşamadan sonra dilediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel kıvamı olan bir mayonez oldu. İçinde biraz hava kabarcığı da var. Bu yemek için gayet güzel yumuşaklığı olan bir mayonez. Dilediğiniz herhangi bir kızartmanın yanında ya da hamburgerle beraber tüketebilirsiniz. Ben zeytinyağından yaptığım için rengi biraz daha koyu oldu. Ama siz dilerseniz ayçiçek yağı da kullanarak yapabilirsiniz. Evet, mayoneziniz hazır. Afiyet olsun.